Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuralları çiğneyerek kuralları çiğneyeceğiz. Kuralları otobüs simülatörde. Mesela Albergore'ye gideceğiz. Albergore. Burası neresi? Amerika'nın bir yeri. Arkadaşlar otobüste oyundaki en hızlı otobüsü aldım. Öyle diyor arkadaşlar. YouTube'da birisini gördüm, öyle diyor. Bakalım arkadaşlar, en hızlıysa en hızlıdır. En hızlı değilse en hızlı alalım. İkinci arkadaşlar en pahalı. Serde ama tanırsınız belki Setra. Kurallara uymayacağız arkadaşlar. Başlayacağız, karşıya geçeceğiz. Bugün kurallara uymayacağız. Bugün kurallara uymayacağız. Çalıştırdık otobüsümüzü. Eller gözüküyor arkadaşlar, sürücü elleri. Öyle daha güzel oluyor.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Arkadaşlar ne proyum, pro babayı, pro baba.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Pro babaysam yorumlarla like atın.
Rota oluşturuldu.
Ben arabayı otobüsümüzü çalıştıralım. Bunları multimedya açalım. İkramı seçtim artık. Yersiniz.
Sayın konuklarımız, uçağın kalkışımız başlamak üzeredir.
Evet, hatırlamıyorum arkadaşlar.
Koltuklarınızı oturuma getirip serbest eşyalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Vallahi ne verdim bilmiyorum, hatırlamıyorum. Güzel otobüs.
AB.
Arkadaşlar otobüs şuradaki çok zor. Ama bizim mavi yok ya bugün. Yani bizim mavi şey gitti. Niye geldi? Mavi yok benim ya. Bizim ben mi aldı dedim. Mavi. Ben dedim yok sandım vallahi ya. Mavi benim ya. Bu benim. Hep biz bununla aynı yere gidiyoruz ya. Patron bizi seviyor. Hep aynı yere gönderiyor. Patron sever bizi Amerika'ya göndermiş. Şey yapmış, hıyarlık yapmış, bizi Amerika'ya göndermiş. Koronayı kapacağız burada. Maskelerimizi takap. Maske getir lan. Sen takmamışsın ya maske. Sen kaparsa bize de bulaştırır. Hasırı kırdım lan.
Amerika'da korona kapacağız buralarda ya. Hastaneler dolu zaten Amerika'da. Hiç kimse maske takmıyor. Hiç kimse maske takmıyor. Hiç kimse maske takmıyor kırdımın Amerika'da. Korona vakaları ölüyoruz ölüyoruz. Hadi gel gidelim buradan çıkamıyorlar. Bugün kurallara uymadan gideceğiz kanka. Hadi şansımız yeşil yandı. Ben yine duracağım. Dıştan süreceğim çünkü ışıkları... Arkadaşlar niye dıştan sürüyorum? Şu gözükmüyor. Trafik kuralları... Bugün abla trafik kuralları uymadan gideceğiz. Çiğneyeceğiz trafik kurallarını. Siz sakın arkadaşlar gerçek hayatta yapmayın. Ve gerçek hayatta değil. Yapmayın arkadaşlar, gerçek hayatta yapılmaması gereken hatalardan biri bu. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Sinyal onlar versin, ben niye veriyorum? Güzel döndüm. Uy. Karşı şerite geçen mi arkadaşlar? Haydi karşı geçilmiyor. Niye aleykümselam? Hepinize Fenerbahçe. Şirket bizi kovar bu saatte. Bak bu abi yetiştirme patrona vallahi kovuluruz. Seni de kovar. Seni de kovar. Ben buradaki en iyi şoförüyüm. Bana da 2-3 verir, 2-0 göndermez, sana kova verir. Yani ben burada 40 yıllık şoförüyüm. Yaşım 50, yaşım 60. 20 yaşında başladım ben Fenerbahçe şoförü olmaya. 20 yıllık şu. Ay ağzını kırımın. Salak ya, aptal. Kusma abi, abla otobüs için patron bizi öldürür. Bu abi temizle. Kusallarsa temizleyecek. Bu abi sen temizleyecek kusallarsa. Ben mi temizleyeceğim? Ben şoförüm. Ben mi temizleyeceğim? Yolcular bizim YouTube kanalımız var, haberin olun. Evet, Türk Öztürk. Ahmet Umut Karataş. Abone olun bak. Vallahi abone olun. Dört reklam arkadaşlar. Kurallara uymayacağımız için.
Trafik magandaları geliş başında. Arabada onlarca yolcu olmasına rağmen aynı hatalarını bu sefer otobüs şoförü Ahmet Karataş kanalı, YouTube kanalı da var. Haberler çekiyoruz. 32 abonelik YouTube 31 abonelik YouTube kanalı var. Herkes bakıyor şu videolarıma. Abi çekil. Karşı şeride geçen mi? Hadi geçelim. Uy, karşı şeritteyiz. Hayır. Nasıl kurtulacağız? Hayır. Kurtarın lan. Ne yapacağız? Video çek, şunu ben bir çekeyim arkadaşlar. Ha, şimdi şunu çekeyim arkadaşlar. Trafik kuralları çiğneyince son durum arkadaşlar. Videonun başlığı. Kaldık. Keşke trafik kurallarına çiğnemeseydim. Arkadaşlar oyun. Yolcular öldük. Öldük anam öldük. Öldük babam öldük. Kim kurtaracak bizi bu ellerden? Kim kurtaracak bizi buralardan?
Kim kurtaracak? Öldüm anam öldüm. Öldüm babam öldüm. Kim kurtaracak bizi buralardan? Kim kurtaracak? Kim kurtaracak bizi buralardan? Kim kurtaracak? Kim kurtaracak bizi buralardan? Arkadaşlar yeni şarkı yolda. En kısa zamanda yeni şarkım gelecek. Yeni şarkının başlığı uçurumun tepesindeyim. Yeni şarkım gelecek arkadaşlar. Yeni şarkım gelecek. Çocuklar, yeni şarkım gelecek. Sürpriz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videonun başlığı trafik kuralları çiğnersek otobüsün hali böyle.